Evet sevgili ikizler, kanalıma hoş geldiniz. Bakalım sevgili ikizleri Mart ayında neler bekliyormuş? 4 tane en yeni destemden, 4 tane en eski destemden, 4 tane de minnoş desteden toplamda 12 tane kart açıp bunları elimden geldiğince sizler için yorumlamaya çalışacağım. Başlamadan önce sevgili dostlar, bu pazar Türkiye saatiyle 20.00'da canlı yayında olacağım. Desteklemek isteyen tüm dostlarımı beklerim. Hadi bakalım sevgili ikizler için ilk kartla başlayalım. Oo, doğum kartım çıktı. Güneş. Sevgili dostlar, bebek haberi. Pozitif enerji, sevinç, başarı, maaşa zam, yükselme kariyerde, pozitif içerisinde ne arıyorsanız var sevgili dostlar. Fakat yani Türkiye şartlarına göre çok nasıl derler ona? Çok olabilecek bir şey değil fakat belki tatile gideceksiniz yazlık bir yere. Yani yaz mevsiminin yaşandığı bir kıtaya gideceksiniz veya tatil. Der ki fazla güneşin zararını görürsün bu dönem. O yüzden güneşten birazcık daha dikkatli olman lazım der bu kart bizlere. Hadi bakalım. Geldik ikinci kartımıza sevgili ikizler için. Kılıçların Prensi. Kılıçların Prensi de sevgili dostlar bu dönem akıl enerjinizin çok yüksek olacağı bir dönemi sembolize eder. Aynı zamanda eğer birine bir şey yaptırmak istiyorsanız bu dönem tam zamanı, çünkü manipülatif özelliklerinizin de çok yüksek olacağı, manipülatif enerjinizin de çok yüksek olacağı bir dönemi sembolize eder. Aynı zamanda sevgili dostlar eğer uzun zamandır belki de çünkü kılıçların prensi dil öğrenmeye yatkındır. Eğer bu çocuksa evdeki kesinlikle ve kesinlikle bir yabancı dile başlatmalısınız kurs olarak. Çünkü çok faydasını görür ve çok hızlı bir şekilde öğrenir der bu kart. Veyahut da siz eğer bu dönem uzun zamandır planlarınızda vardır mesela işte yabancı dil öğrenmeye başlasam diye. Eğer bu dönem başlarsanız çok fazla faydasını görürsünüz sevgili dostlar. Hadi bakalım. Üçüncü kartımız sevgili ikizler için.
İmparator kartı. Sevgili dostlar, İmparator kartı liderlik vasıflarınızın çok yüksek olacağı bir dönemi sembolize eder. Eğer bir iş görüşmesiyle alakalı bir takım düşünceleriniz varsa, katılacaksanız, randevu oluşturacaksanız Mart ayı sizin için çok iyi. Çünkü neden? İmparator aynı zamanda şunu sembolize eder. Hız, tecrübe ve deneyiminizle diğer insanlardan bir adım önde olursun der. Bu kart bizlere. Aynı zamanda bu dönem hedef belirlemek için inanılmaz iyi bir dönemi sembolize eder sevgili ikizler. Çünkü imparator inanılmaz derecede iyi kriz analizi yapar sevgili dostlar. Ekstradan ne diyebiliriz? Bu dönem çok fazla açık sözlü olacağınız, böyle dan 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 surata konuşacağınız bir dönemi sembolize eder. O yüzden benim tavsiyem sevdiklerinizle konuşurken birazcık daha böyle yumuşak bir şekilde konuşmayı veya düşünerek konuşmaya ağırlık vermeniz. Çünkü içinizde kötülük olmayabilir ama farkında olmadan insanların kalbini kırabilirsiniz. Aynı zamanda ilişki konusunda bu dönem partneriniz tarafından nomine edilme ihtimaliniz çok yüksek. Eğer bir partneriniz yoksa evdeki babayla birazcık böyle sürtüşmeyi sembolize eder. Sonuçta da babanın kazanıp olayı domine edeceğini sembolize eder. Hadi bakalım, geldik bu destenin son kartına sevgili ikizler için. Ama eğer bu kişi baba değilse her halükarda kazanan siz olursunuz sevgili dostlar. Çünkü kupaların ası çıktı. Kupaların ası da der ki yeni duygular, yeni maneviyat, evlilik teklifi, dilekler kabul oldu der. Ve bu dönem der ki o kadar mutlu olacağın olaylarla karşılaşırsın ki klasik tarot destesinde nasıldır? Kupanın etrafından böyle 5 tane su çizgisi akıyordur. Der ki yani bu mutluluğu 5 duyu organınla hissedersin der. Aynı zamanda hasta olan ikizler içinde iyileşme sürecini sembolize eder sevgili dostlar. Hadi bakalım. Bir saniye, geldik en eski desteğe. Karıştırmayalım. En eski destemizin ilk kartı sevgili ikizler için. Sevgili dostlar, tılsımların sekizisi. Tılsımların sekizisi de nedir? Çalışkanlığı, azmi sembolize eder. Bu dönem inanılmaz azimli olacağınız bir dönem. Hatta bu çalışkanlığınız sonucu üstlerinizin dikkatini çekebileceğinizi ve sizin bu durumunuzu değerlendirebilecekleri bir dönemi sembolize eder.
Yazı ile alakalı bir takım işler yapıyorsanız eğer veyahut yaratıcılıkla alakalı bu dönem çok çok iyi işler ortaya çıkartacağınız dönemi sembolize eder. Aynı zamanda bu dönem yüksek standartlarda yaptığınız işlerde yüksek standartlarda olacağınızı sembolize eder. Mükemmelliyetçi olacağınız bir dönemi sembolize eder. Eğer bir konuda evet ben bu konuda çok profesyonelim, ders verecek konuda diyorsanız der ki bu dönem kendi işini kurabilirsin, kurs açabilirsin, tecrübelerini insanlarla paylaşabilirsin. Hem hızlı bir şekilde büyürsün parasal anlamda hem de insanlara faydalı olursun der. Veyahut feyz aldığınız birisi vardır. İş yerinde olabilir, patronunuz olabilir, herhangi biri. Der ki tecrübelerinden faydalan. Tecrübelerinden faydalanırsan inanılmaz derecede fayda görürsün bunlardan. Tahmin edebileceğinden çok der. Bu kart bizlere. Hadi bakalım, geldik ikinci kartımıza. Özür diliyorum sevgili dostlar. Arkada tadilat sesi olabilir. Çünkü binamızın asansör sistemi değiştiği için herhalde 1,5 aydır falan çekiyoruz bu sesleri maalesef. Hadi bakalım. Tılsımların prensi sevgili dostlar. Tılsımların prensi de nedir? Tutkulu, arzulu olacağınız bir dönemi sembolize eder. Hem iş konusunda hem aşk konusunda sevgili dostlar. Aynı zamanda ne diyebiliriz? Sabırlı olacağınız bir dönemi sembolize eder. Fakat negatifinde de şeyi sembolize eder sevgili dostlar. Tez canlılığı. O yüzden der ki bu kart, eğer bu dönem bir şey yapıyorsan sabırlı yap, yavaş yavaş yap. Acele etme. Çok daha faydasını görürsün. Çok özür diliyorum. Kedinin tüyleri her tarafta. Bakalım şimdi. Üçüncü kartımız sevgili ikizler için. Bir de kaderin çarkı çıkmasın mı üstüne sevgili ikizler? Kaderin çarkı. Perşembe günü özellikle sevgili dostlar. En şanslı gününüz. Fakat arkadaşlar bakın, kaderin çarkı her şey var içinde. Yani büyük ikramiye kazanma, kariyer, maaşa zam, her şeyin olumlu geçmesi. Fakat der ki bu kart, evet bütün olumlulukları içimde barındırıyorum ama bir de bunun madalyonun ters yüzü var. Kaderin çarkı her yöne gidebilir sevgili dostlar. İyi anlamda yararlanmak istiyorsan benden der bu kart.
Bu dönem üşengeç olmamalısın. Yani aslında üşengeç olmamalısın değil. Doğru kelime şu. Doğru yer, doğru zaman, doğru insan. Nedir? Atıyorum evde miskin miskin oturuyorsunuz. Arkadaşlarınız sizi bir yere davet etti. Diyorsunuz ki aman kim hazırlanacak şimdi? Gitmelisiniz sevgili dostlar. Demek ki kaderin çarkı devreye girecek. O yüzden gitmelisiniz. Aynı zamanda bu dönem uğur, şans konusunda size en şanslı gelecek kişileri söyleyeyim. Kovalar, akrepler, boğalar ve aslanlar sevgili dostlar. Hadi bakalım geldik son kartımıza. Bu destenin son kartına sevgili ikizler için. Sevgili ikizler, bu herhalde size totalde baktıklarım arasında en iyi kombinasyonlardan bir tanesi diyebilirim. Bir de üstüne kraliçe kartı çıktı sevgili dostlar. Kraliçe kartı da Cuma. Cuma gününü sembolize eder. Perşembe ve Cuma. Uuu, inanılmaz iyi. Cuma günü sevgili dostlar libidonuzun yüksek olacağı dönem. Çocuk planınız varsa kesinlikle Cuma günü derim çalışmalar için. Zevk, konfor, kar, büyüme, güzellik, hanımefendilerin kendileri inanılmaz derecede seksi, beyefendilerin inanılmaz derecede karizmatik ve her iki tarafında inanılmaz özgüvenli hissedeceği bir dönemi sembolize eder sevgili dostlar. Aynı zamanda yaratıcı mesleklerde çalışıyorsanız kesinlikle ve kesinlikle yaratıcılığı sembolize eder. Aynı zamanda bu dönem inanılmaz eserler ortaya çıkartabilirsiniz. Veyahut ekstradan tarımla uğraşan arkadaşlar için de ekstra iyi bir karttır. Çünkü doğurganlığı sembolize ediyor diyoruz. Nedir? Der ki hasatın çok bereketli olur der bu dönemde. Aynı zamanda bu dönem güzellikle alakalı bir takım işlemleriniz olabilir sevgili dostlar. Hadi bakalım geldik minnoş desteğe sevgili ikizler için. Bakalım herhangi bir uyarımız olacak mı? Ama su olacak mı bu işin? Kılıçların kraliçesi der ki merhametli olacaksın da balansını çok iyi ayarla, kullanılma der. Aynı zamanda bu dönem duygusal anlamda çok güçlü olacağınız bir dönemi sembolize eder sevgili dostlar. Çünkü kılıçların kraliçesi hiçbir zaman kalbinin kırılmasına izin vermez.
Aynı zamanda eğer patronu bayan olan ikizler, bu dönem patronunuz tarafından size bir el verilebilir. Yani bir motivasyon verilebilir. Bir, yani hani size böyle nasıl diyeyim, herhangi bir konuda elini uzatacağı bir dönem patronunuzun. Aslında bayan olarak da şey yapmamak lazım. Alanı daraltmamak lazım. Patronunuzun diyebiliriz. Hadi bakalım ikinci kartımız. Kule kartı. Sevgili ikizler, çektiniz çektiniz. Yıkımlar, işten ayrılmalar, ayrılıklar. Kule kartından herkes çok korkar. Çok en negatif karttır. Fakat şöyle söyleyeyim ben size. Benim en sevdiğim kartlardandır. Çünkü özgür kalmayı, zincirlerini kırmayı sembolize eder. Ve bu kart der ki, eğer bu dönem bir şey yaşıyorsan sevgili ikizler, bu hayatına daha iyisi geleceği içindir. Yani şu anlamda bu kart aslında diyor ki sevgili ikizler bak, iş aşk konusunda sen çok daha iyisine layıksın ve çok daha iyisi senin hayatına gelecek. Fakat karmik olarak güzel bir şeyin daha iyisinin gelmesi için hayatında yer açman lazım. Ama senin bunu yapacak cesaretin yok. Onun için de ben kule kartı olarak inisiyatif alıyorum. Senin hayatında yer açıyorum der bizlere bu kart. Hadi bakalım geldik son kartımıza. Sevgili ikizler için en arkadan çekeceğim sevgili dostlar bu kartı da. Sonu güzel bitsin sevgili dostlar. Kupaların dokuzlusu. Kupaların dokuzlusu da nedir? Başarı, iç mutluluğu dolu dolu yaşayacağınız bir dönemi sembolize eder. Kendi başına başarıyı sembolize eder. Hatta der ki bu başarı sonucunda kendinle gurur duyabilirsin, hakkındır. Ama bu gurur bazılarını şey yapabilir böyle. Bazılarına karşı itici gelebilir, bazılarını da üzebilir. Aa, ben böyle beklemiyordum sonucu, niye böyle oldu ya? Olabilir. Ve der ki bu kart, nasıl istiyorsan çok daha iyisi olacak. Bu dönem hedeflerinin belli olacağı net bir dönemi sembolize eder. Aynı zamanda bu kart bizlere sevgili dostlar. Ve siz artık bu dönem bu başarınızın keyfini çıkartacağınız bir dönem. Yani ellerinizi böyle bağdaştırıp evet kim ne konuşuyordu bakalım şimdi. Ne diyordunuz siz diyeceğiniz bir dönemi sembolize eder sevgili dostlar.
Evet sevgili ikizler, sizler için Mart 2025 tarot yorumum böyleydi. Kanalımdaki yeniliklerden haberdar olmak içinse bildirimleri açık konuma getirmeyi unutmazsanız sevinirim. Mükemmel bir ay geçirmeniz dileğiyle. Hoşça kalın.